Arkadaşlar mümkün olduğunca böyle böyle içeride olalım. Çok
Dersim'de çete istemiyoruz. Dersim'de çete istemiyoruz. Dersim uyuma, Dersim uyuma.
Dersim Yemao Hayır rejime.
Dersim Yemao hayır rejime.
Gelecek, geleceğe sahip çık.
Gençlik gelecek, geleceğe sahip çık. Gençlik gelecek, geleceğe sahip çık.
Çeteler bu halka hesap verecek.
Vermeyeceğiz.
Çetelere geçit vermeyeceğiz.
Son dönemde Dersim'de yaşanan çatışmalar, şiddet olayları, çeteleşme faaliyetleri ve uyuşturucu trafiği hepimizi derinden yaralamaktadır. Dersim'in demokratik iradesini, tarihsel kimliğini ve toplumsal değerlerini temsil eden biz Dersimliler bu toprakların ruhuna ve kültürüne aykırı olan gelişmeleri asla kabul etmiyoruz. Bu gelişmelerin kökeninde Dersim'in tarihsel kimliğine yönelik uzun süredir devam eden saldırıların olduğunun farkındayız. Herkesin bildiği gibi Dersim yalnızca bir coğrafya değil, bir ruhtur, bir bilinçtir, bir duruştur. Kürt kimliği, Raa Hak inancı ve sol sosyalist değerler tarihinin her döneminde bu toprakları boyun eğmeyenlerin onurlu direniş merkezi haline getirmiştir. Her kıyım ve her katliam bu kimliği yok etmeye çalışmış olsa da halkımız ağır bedeller ödeyerek varlığını korumayı başarmıştır. Ancak egemen güçlerin Dersim'e yönelik saldırıları farklı biçimlerde devam etmektedir.
Egemenler Dersim üzerindeki kirli hesaplarından asla vazgeçmemiştir. Katliamlarla susturamadıklarını, zindanlarla ve ölümlerle sindiremediklerini, Dersim halkını biat ettiremeyenler iki binli yıllarla birlikte yeni yöntemler geliştirmiştir. Dersim'i yakıp yıkarak teslim alamayanlar bu kez Dersim'i var eden değerlere saldırarak demokratik güçleri sürgün, zindan ve ölümle tasfiye etmeye çalışmış, ardından doğamıza, inancımıza ve kimliğimize dönük inceltilmiş asimilasyon politikalarını devreye sokmuştur. Bu politikalar bugün gelinen noktada daha da belirginleşmiş ve yoğunlaşmıştır. Son yıllarda Dersim top, toplumsallığına yönelik saldırılar yeni bir boyut kazanmıştır. Bu süreçte toplumu çürüten yeni saldırıları araçlara devreye girmiştir. Bu bağlamda Dersim kültüründe asla yeri olmayan uyuşturucu, tefecilik ve çetecilik egemen zihniyetin yeni saldırı araçları olarak karşımıza çıkmaktadır. Sokaklarımızda patlayan silahlar, savrulan yumruklar toplumumuzun birliğine yönelmiş kurşunlardır. Çekilen bıçaklar doğrudan yüreğimize saplanmaktadır. Bu çete bozuntuları hukukun devre dışı bırakıldığı boşluklardan faydalanarak toplumu çürütmeye ve kimliğimizi yok etmeye çalışmaktadır. Fakat bu saldırılar Dersim'in gerçekliğini asla değiştirmeyecektir. Kentimiz yaratılmak istenen algının aksine silahların patladığı, çetelerin cirit attığı bir yer değildir ve olmayacaktır. Çeteciliği bu topraklarda yatanlar bilmelidirler ki çete düzeni devletin tükenişinin açık bir göstergesidir. Bir yerde çete varsa orada hukuk ve adalet yoktur. Dersim'de yaşananlar ne kadar organize bir devlet politikası olsa da bu gerçek asla değişmez. Bu durum karşısında Dersim halkının tavrı açık ve nettir. Dersim'in devrimci demokratik iradesi, rahat kültüründe aldığı ahlaki, ahlaki ve politik bilinç sokaklarımızı kirletmeye ve toplumsal barışımızı bozmaya çalışan çetelere asla geçit vermeyecektir. Bu kirli oyunları kurgunlara, kurgunlara sesleniyoruz. Bu topraklar tarihin hiçbir dönemde boyun eğmedi, bugün de boyun eğmeyecektir. Dersim boyun eğmeyenlerin onurlu direnişle tarihi yazdığı topraklardır. Herkes bilmelidir ki Dersim sahipsiz değildir. Atalarımızın ağır bedellerle bize emanet ettiği bu toprakları onurla koruyacak, ikrarımız ve savdamız olan Dersim'i gelecek nesillere tertemiz teslim edeceğiz. Dersim Emek ve Demokrasi Platformu olarak çeteciliğe, şiddette ve yozlaşmaya karşı çocuklarımızı ve gençlerimizi koruyacağımızı, bu kötülüklere karşı asla sessiz kalmayacağımızı ilan ediyoruz.
Gençlerimize de bir çağrımız var. Bu toprağın geleceği sizlersiniz. Geleceğimizi karartacak her türlü olumsuz şeye beraber karşı koyalım. Asla yalnız olduğunuzu düşünmeyin. Daha umutlu bir gelecek için birlikte örgütlenelim, sorunlarınızı birlikte çözüm bulalım. Değerli Dersimler, değerli halkımız, Dersim'in devrimci demokratik güçleri olarak bu toprakların özüne, insanımıza ve değerlerimize sahip çıkmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Dersim'in iradesi halktır. Bu irade hiçbir kirli oyuna teslim olmayacaktır.
Bu coğrafyada bu kadar güvenlikçi önlemlere rağmen uyuşturucu bu şehre giriyorsa ve uyuşturucu köşe başlarında torbacılar tarafından satılıyorsa, şehrin ortasında bıçaklı kavgalı kavgalar gelişiyorsa, daha iki gün üç gün önce bu şehirde kafasına silah dayayarak merkezde buna cesaret eden kişiler olabiliyorsa, burada devlet politikalarına dönüp bakmak gerekiyor. Emniyet Müdürlüğü'ne buradan ben defalarca ara ara seslendim. Bu kadar özel güvenliği bu şehrin devrimcilerine, demokratlarına, sosyalistlerine, insanca yaşam isteyenlerine uyguladınız. İki sloganda, iki pankartta yüz kişi yığdınız etrafınıza. Ama şehrin ortasında çatışma gelişiyor, şehrin ortasında bıçaklı kavga gelişiyor, uyuşturucu her tarafta torbacılar tarafından satılıyor. Ama siz seyrediyorsunuz. Siz görevinizi yapmadığınız için bu şehirde çeteleşme gelişiyor. Onun için siz de bunun bir parçasısınız. Yeterince almadığınız önlemler, göz yumduğunuz yaklaşımlar, gençleri apolitikleştirmeye çalıştığınız, demokrasi kültüründen, inancından uzaklaştırmaya çalıştığınız politikalar bugün Dersim gibi kadim bir şehirde her inanca saygıyla bakan, sevgiyle bakan, hoşgörüyle bakan, dağına taşına niyaz eden, hiçbir canlısını incitmeyen bu kadim inanca karşı şimdi sosyal yaşamı içerisinde göz yumarak geliştirmeye çalışıyorsunuz. Elbette bu işten sorumlusunuz ve sorumlu olarak görüyoruz sizi. Sizi bu konuda da göreve davet ediyoruz. Eşit yaşamını isteyen, onurlu mücadelesini geliştiren tüm siyasi partiler, tüm S T K örgütleri, hepimiz bu kentte pay sahibiyiz. Hepimiz bu kentte örgütlü gücümüzü çok daha fazla arttırmalıyız. Kentimizin sorunlarına karşı mutlaka ortak aklı daha fazla geliştirmeliyiz. Meclislerimizi, komünlerimizi kendi yaşamda, kendi yaşamımızın sorunlarını çözecek mekanizmalarımızın önünü çok daha fazla açmalıyız.
Gençliği işsizleştiren bu sistem, gençliği değersizleştiren bu sistem, gençliği apolitikleştiren bu sisteme karşı biz demokrasi güçleri gençliğin çok daha fazla örgütlenebileceği, söz kurabileceği alanları hep birlikte yaratmak zorundayız.